İşte bir tarihi eser daha bulundu. Evet efendim. Kazı çalışmaları nasıl gidiyor? Şu an bir ürün daha bulundu. Evet evet gördünüz. Gördünüz, bir tarihi eser daha bulundu.
Bu çok değerli bir parça.
Bu kazı alanı çok verimli. Birbirinden değerli tarihi eserleri çıkartıyoruz.
İşte burada da bir eser var. Hemen kazmalıyım. Olamaz. Bu yüzyıllardır aranan Firavun kolyesi. Bu bir mucize olmalı.
Hı? Firavun kolyesi bulundu. Aa! Duydunuz mu sayın seyirciler? Yüzyıllardır aranan Firavun kolyesi bulundu. Hem de canlı yayınımızda. İşte kolyenin ilk görüntüleri bunlar. Size yakından gösteriyoruz. Çok heyecanlıyız.
Hmm. <laughs> İşte sonunda bulundu. Yüzyıllardır bu anı bekliyordum ben. Şimdi o kolyeyi ele geçireceğim ve bütün dünya benim olacak.
Bir saniye, bir saniye. Efsaneye göre bunun peşinde olan bir cadı var.
Evet Doğa, haklısın. Çoktan kolyenin kokusunu almıştır.
O halde bir planım var.
Kolyeyi kaldırmadan o sahneyi.
Bu gerçeği, bu da sahtesi. Bunları hemen, bunları hemen buradan götürmeliyim. Cadı hemen birazdan burada olur. Hemen gitmeliyim, hemen gitmeliyim.
Bu kadar kolay olacağını düşünmemiştim. İşte burada. Dünya çok kötü bir yer olsun. Önce kuş sesleri yok olsun. Her yerden kuş sesi geliyor. Bu nasıl olur? Kolye avuçlarımdayken bu imkansız. Bu sahte. Beni kandırdılar.